Değerli izleyicilerimiz, Artvinli T V'den hazırlamış olduğumuz haber bülteni ile karşınızdayız. İlk haberimiz Artvin'e bugün müjdeli haber düştü ve e, TOKİ e, Artvin'de üç yüz konut yapılması için karar alındı. Cumhurbaşkanlığı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla karar yayınlandı ve yürürlüğe girdi. Şu anda Artvin merkezde Seyitler Köyü ve Lomaşen e, mahallesinde üç yüz konut yapılması için acele istimlak kararı alındı ve e, şu anda üç yüz tane hak sahibi gün sayıyor. Şimdiden Artvin'e hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
TOKİ gecikmeli olsa da Artvin'de ilk adımını atarak acele kamulaştırma kararı aldı. iki bin yirmi yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla başlatılan her yıl yüz bin sosyal konut projesi Artvin'de yer sorunu nedeniyle iki yıldır gerçekleşmemişti. beş Eylül iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla yayınlanan karar ile Artvin ili Merkez İlçe Seyitler Köyü Lomaşen mevkisi için acele kamulaştırma kararı alındı. Karar sonrası yer sorununu çözen TOKİ, kamulaştırma işlemlerinin ardından hak sahipleriyle sözleşme imzalayarak orta ve dar gelirli üç yüz vatandaşa konut yapımına başlayacak. Hak sahipleri için şimdiden Artvin'e hayırlı uğurlu olsun.
Değerli izleyicilerimiz, ikinci haberimizde ise dün biliyorsunuz İl Genel Meclis toplantısının e, tatilden sonra yeni işbaşı yaptılar, çalışma takvimine başladılar ve meclisi ziyaret eden Erkan Balta milletvekili kendisine Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclis üyesi soru yöneltti ve altmış yıldır bitirilmeyen Ardahan, Ardanuç, Artvin arası bağlantı yolunun neden bitirilmediğini ve çift şeritli olmadığını söyledi. Bu konuda kendisinden destek istedi. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
Şimdi bakıyoruz bir bilene kadar Ardahan'daki karayolları muhtemelen çalışmış, asfaltını yapmış ama o hava yaylasını döndükten sonra Geçitli'ye kadar yollar çok berbat. E, buna yani aklımıza ne geliyor? Tabii ki Erzurum yolu da hakeza aynı şekilde. Yani Erzurum tarafı tamamen yapmış, bizim Artvin tarafı e, o şekilde kalmış, yarı buçuk kalmış. Şimdi diyoruz ki acaba oranın e, karayolları ayrı mı, bizim karayollarımız ayrı mı? Yani bu yolların düzeltilmesi gerekmez mi? Aşağı yukarı hep Ardanuç'ta, diğer yerlerde altmış yıldır, yetmiş yıldır bu yol bitmedi, bitmedi diye halkın dilinde dolanılıyor. Hiç olmasa biraz iyileştirme yapılamaz mı? Yani karayolları işte diyoruz ya, bazı bozulan yerlere tamamını yapmasa bile bir asfalt dökemez mi? Çünkü bir sürü insan geçiyor orada, bazı da kazalar oluyor. O konuda yardımlarınızı bekliyoruz.
Son oraydan iki defa kullandım o yolu. E, o söylediğim bu şeyi de gördüm. Bizim sınırlardan itibaren bozukluk başlıyor. Onu da bölge müdürüyle görüştüm. Yani oranın hiç olmazsa onarımını yapın. Yani bizim kısımla ilgili sizin söylediğiniz şekli, şekliyle aynen ben de öyle söyledim. E, o da tamam dedi ama onu ben takip edeyim. Biz şimdi bizim yayla, yaylacılarımız da o sistemlerde bulundular bazı konularda. Elektrik meseleleri falan.
Var aynen. Aynen o sıkıntıyı ben.
Yani her e, idari bölgenin tabii bir sorumluluk alanı var. Yani biz mesela Ardahan bin, toplam yol uzunluğu, kırsal yol uzunluğu bin iki yüz kilometre. Bizim sadece Yusufeli'nin iki bin yedi yüz veya bin sekiz yüz sanıyorum Şavşat'ın. Yani bir ilçemizin bile yol uzunluğunun yarısı e, yol uzunluğu var. Haliyle orada biraz daha imkan, yani imkanları daha genişçe kullanma imkanı olabiliyor da. Ama karayolları ile ilgili konuyu ben bölge müdürüyle konuştum. Buradan çıkınca tekrar hemen görüşeceğim.
Evet değerli izleyicilerimiz, Artvin'de güzel şeyler oluyor. on iki Ağustos'ta Türkiye'nin onuncu Büyük Botanik Bahçesi olan Ali Nihat Gökyiğit Bahçesi, Botanik Bahçesi'nde Artvin Çoruh Üniversitesi Rektör Yardımcısı Aydın Tüfekçioğlu Botanik Bahçesi'nin süreçlerini teknik olarak Artvinli T V'ye değerlendirdi. Haberin detaylarını izliyoruz efendim. Bu botanik bahçesinin kuruluşundan beri varsınız. Neler değişti?
Yani çok şey değişti. Burası biliyorsunuz daha önceden bir şantiye sahasıydı. Ee, bugün e, şantiye sahasından yeşil bir alana doğru hızlı bir şekilde dönüşüyor. Ee, inşallah daha da güzel olacak. Ee, henüz e, işin başındayız. Ama büyük bir saha. Ee, ciddi anlamda e, burada çalışıyoruz. Bitki türlerini getirmeye çalışıyoruz. Artvin Türkiye'nin bitki tür çeşitliliği bakımından en zengin illerinden bir tanesi. Dolayısıyla e, buraya doğadan taşıyacağımız binlerce tür var.
O türleri inşallah gelecekte burada yetiştireceğiz. Ee, insanlar gelip bunları burada e, bahçede, bahçeleri süslemiş bir şekilde görecekler. Ve ben inanıyorum ki Artvin'in türleriyle dünyanın en güzel bahçelerini ileride burada yapacağız diye düşünüyoruz.
Evet, sadece Artvin civarında yetişen bitki türleri yok değil mi? Tropikal bitki türleri de olacak.
Evet, tropikal bitki türleri de olacak. Onlar için özellikle sera ortamı hazırladık. Ee, sera ortamında o türlerin de bazılarını burada e, sergileyeceğiz. Ama açık alan tropik için şu anda e, düşünmüyoruz. Çünkü daha çok iklim açısından sakınca oluşturuyor. Özellikle kışın şiddetli donlar, soğuklar var burada. Açık alanda onları yapamıyoruz burada.
Evet, şimdi e, sera kurdunuz. Oradan bitki çoğaltma yapıyorsunuz. Biz serayda gezmiştik. Kaç e, kaç tane e, çeşit bitki var burada?
Yani şu anda e, yaklaşık bin civarında tür var e, burada ama tabii bu sayı daha da artacaktır. Yani şu anda e, dikim devam ediyor. Yani kesin bir rakam söylemek zor. E, devam ediyor. Henüz bitmiş değil ama ya bizim e, düşüncemiz en az dört beş bin bitkinin burada olması. Yani dışarıdan da e, gelen tohumlarla beraber e, dört beş bin türün e, burada olması. E, zaten Artvin'de üç bine yakın tür var. Dolayısıyla Artvin'in birçok türünü buraya e, almayı planlıyoruz. E, amacımız bölgede zengin, tür çeşitliliği bakımından il zengin, dolayısıyla da e, Türkiye'nin e, bitki çeşitliliği en zengin botanik bahçesi olması buranın.
Yani iki bin yedi yüz küsür tane bitkinin e, bütün canlı olarak biz görebileceğiz.
Yani amacımız o ama e, tabii bazı bitki türleri kendine özel e, ekolojik koşullar istiyor. E, o koşullar, koşulları e, sağlamadığınız zaman yetişmesi, e, canlı kalması zor oluyor. E, biz hedeflediğimiz bitki çeşitliliği bakımından çok zengin bir botanik bahçesi burada düşünüyoruz.
Evet, şimdi bir soru soracağım. Barajlar şehri Artvin. Şimdi baraj sular altına kalan e, köylerimiz vardı. Orada bitki çeşitliliği korundu mu? Onlar alındı, transfer edildi mi?
E, Deriner Barajı'nda e, bir transfer çalışması biz o zaman yürüttük. Ee, Özgür Bey'le beraber, Özgür Eminağaoğlu hocamızla beraber e, yaklaşık e, yirmiye yakın diye hatırlıyorum e, rakamı e, endemik, nesli tehlikede olan tür vardı. Onların e, hem bireylerini taşıdık hem de tohumlarını elde ettik. E, bizim Seyitler'deki seramızda ve onun bahçesinde onları yetiştirdik, koruma altına aldık. Bir kısmı da e, buradaki aşağıdaki bir alana buraya nakledilmişti onlardan. Onlar da şu anda bir kısmı devam ediyor burada.
Artvin Yusufeli ilçesi Bıçakçılar Köyü'nde Yunus Aslan'a ait ev, samanlık ve ahır yanarak kül oldu. Olay yerine ilk müdahaleyi Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri aracılığıyla yangını müdahale ederek diğer evlere sıçramadan söndürdü ve soğutma çalışmaları yapıldı. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
Artvin Yusufeli ilçesi Bıçakçılar Köyü'nde korkutan yangın. beş Eylül Pazartesi günü saat on kırk beşte çıkan yangında Yunus Aslan'a ait ev, ahır ve samanlık tamamen yanarak kül oldu. Olay yerine Artvin Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait arazözle ilk müdahale yapılarak yangın kontrol altına alınarak diğer evlere sıçramadan yangın söndürüldü. Soğutma çalışmaları yapıldı. Yangında evi yanan Yunus Aslan ve ailesine Artvinli T V olarak geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, son haberimizde Arhavi Hopa istikametine giden traktör yolda hakimiyetini kaybederek bariyerlere çarptı. Römorkundan ayrılan traktör trafiği kapadı. Olay yerine müdahale eden olay yüz on iki karayolları ve polis ulaşımı kontrollü olarak açtı, trafik akışını sağladı. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
Artvin yollarında kazalar kol geziyor. altı Eylül Salı günü Arhavi Hopa istikametinde seyir halinde olan kırk dört Adana Denizli Manisa sekiz yüz doksan bir plakalı traktör saat on sekiz sularında sürücüsünün traktörün kontrolünü kaybetmesi sonucu uluslararası karayolu olan bariyerlere çarparak devrildi. Devrilmenin etkisiyle traktör bağlı römork ayrılarak yolun trafiğe kapatmasına neden oldu. Olayda can kaybı olmazken maddi hasarlı kaza meydana geldi. Kaza mahallinde karayolu ekipleri yüz on iki acil servisi polis ekipleri müdahale ederek yol güvenlik tedbirleri alınıp araç trafiğine açıldı. Traktör sürücüsü tedbir amaçlı Arhavi Devlet Hastanesi'ne gönderilerek tedavi altına alındı.
Değerli izleyicilerimiz, haber bültenimiz burada bitti. Ama bir çağrıda bulunmak istiyorum. Artvinli T V, Artvin'in yerel e, haber alma merkezi. Sosyal medya üzerinden yayın yapıyoruz. Haber kanalıyız aynı zamanda değerli izleyicilerimiz. YouTube ve Facebook üzerinden canlı yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Kanalımıza üye olmayı unutmayınız. Desteklerinize ihtiyacımız var. Bugünlük haber bültenimiz burada bitti. Ve bir başka haber bülteninde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.